Bireşim var. Böyle bir ortak çalışma var. E, işte dün gördünüz. E, e, gördünüz işte gittim e, e, bu tarih dokuz, on, dokuz Kasım, on Kasım, on bir Kasım, on bir Kasım'ın e, İngiltere'de e, Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda fallen, düşen, ölen askerleri anmak için, hatta gazete var, e, şey yapıldığı e, tarih, yani anıldığı tarih.
Uh, one hour, they said.
Gazeteyi göstereyim. Çok ilginç. Bak hiç gazeteyi daha yeni aldım. on Kasım. on Kasım tarihli bir gazete. Tamam mı arkadaşlar? Ee, bakın arkadaşlar. King, Kral, Prens Charles, yani Kral Charles, Kral Charles ağlıyor. Bakın görüyor musunuz? Ee, ağlıyor. İşte, e, yani İngiltere'ye hizmet eden askerleri anmak, anma günü. Bak bugün, bugün de, dün, bugün, yarın. A, işte bunu da sordum mesela. Bu, bu nasıl bir tesadüf diye. Ee, işte Mustafa Kemal'in şeyi de yani on Kasım e, o, ona mı denk getirip de öldürdüler? Yani kullandıkları adamı öldürür, öldürülebilirlerdi. Ee, biliyorsunuz tarihler üzerinden mesajlar da veriliyor. Tamam mı? Şöyle tekrar göstereyim. Yani arkadaşlar böyle aslında konsorsiyumun karşılığı ketenpere olması lazım. Böyle bir şeye tuzağa düşürülmüşüz. Böyle çeviri, çevirmiş, çevir, çevirmiş böyle çakallar. Ondan sonra tuzağa düşürmüşler. Alacaklarını almışlar. Evet arkadaşlar. Ee, bu da dün içer, dün diyorum, bu yani dün akşam içeride on Kasım videosu çektim. Bu da dışarıda on Kasım videosu olsun. Evet, bugün on Kasım iki bin yirmi beş Pazartesi. Ben Bahattin Çağdaş. on Kasım, yirmi üç Nisan. Neşe doluyor insan. Tövbe tövbe. Yok, hiç, hayır. Kimsenin